Gerilim, özellikle kitaptaki gerilim noktalarında bazen Emel yazıyordu ve geldim dedim yani kerelerce sen beni de geçtin dedim yani iyice böyle tuhaf düşüncelere girdi falan, gerilimleri arttırdı dozu falan, iyice mümkün olabildiğince karakterleri psikopat yapalım falan, yani beni de geçti o konuda.
O tuhaflıklara geleceğim birazdan. <laughs>
Dolayısıyla hani e, ikimiz bu vesileyle komşu türlere de aşina olmuş olduk ve bundan sonraki çalışmalarımızda da en azından ben kendi bireysel çalışmalarımda fantastik öğeler kullanıyorum. Kullanacağım da aynı şekilde Emel de belki bilmiyorum yani hani korku öğeleri kullanacaktır veya dark fantasy dediğimiz öğeler kullanacaktır. E, dolayısıyla böyle de bir birliktelik oldu. Ee, dediğim gibi avantajlar arasında hani birbirimize destek çıkma. Mesela birimiz olabiliyor yani hayat kaidesi çalışıyoruz. Yani birimizin yoğun olduğu dönem diğerine veriyoruz. O devam ediyor. Sonrasında tekrardan gönderiyoruz, okuyoruz ve ona göre biz devam ediyoruz. E, sonrasında da hani çalışma bittikten sonra da o ortak bir üslupla, o da kerelerce okumuştur. Ben de kerelerce okudum ve bambaşka bir üslup ortaya çıkarttığımızı düşünüyoruz. Dediğim gibi illaki bir taraf ağır basmış, basmış olabilir. Şu anda o açıdan bir yorum almadık ama e, başka bir üslup çıkarttık. Yani işte kitabımızın adı Aralık olması planladık. Yani Aralık kesinlikle benim üslubumdan çok bambaşka bir kitap. Yani bilmiyorum Emel de aynı şeyi düşünüyor mu? Ee, yani bambaşka bir yazar tarafından yazılmış bir kitap gibi geliyor bana. Dolayısıyla böyle bir şey ortaya çıktı. Ee, ve e, bunun e, özellikle bizim ülkedeki önemine biraz da değinmek istiyorum. Yani dünyada var. Yani zaten en meşhuru e, Kıyamet Gösterisi. Neil Gaiman'la rahmetli Terry Pratchett'ın e, kitabı. E, mesela orada da işte işin içinde biraz güldürü e, yerleri var.
Evet, ince bir mizah var.
İşte Terry Pratchett'ın meşhur e, mizahi yanı ön plana çıkarttığı bir kitaplardan birisi. E, dolayısıyla hani var dünyada yani homojen. Şimdi Emel daha farklı şeyler araştırmış etmiş. Onları da söyleyecek zaten. E, hatta üçlü yazarlar bile var yani hani homojen olarak yazılmış.
Var.
Ama tabii ki bizim ülkede bilinen belki yabancı kitap olarak o. Ha, Türkiye'de yoktur diyemeyiz belki. Biraz iddialı olabilir ama fantastik korku türünde ilk olduğumuzu düşünüyorum. Hani öyle diyeyim, biraz alanı kısıtlamak gerekirse fantastik korkuda homojen roman, roman anlamında ilk olduğumuza inanıyorum.
Homojen olarak, evet.
E, dolayısıyla hani e, belki bu üçleme e, Bizim ülkemizde de bazı şeylerin başlangıcı olabilecek. Hani dediğim gibi seçkilere yer veriliyor, öyküler falan, hani bunların içerisinde ben de yer aldım. Alırım da çünkü onun türü bambaşka, öykü türü. Ama romanda homojen bir şekilde böyle bir şey ortaya çıkartmak dediğim gibi bir süreç işi, uyum, adaptasyon. Dolayısıyla bunu tabii yapabilmek için bir defa kafa olarak uyumlu olan kişilerle çalışmak gerekiyor. Belki yıllarca tanımanız gerekiyor ki biz Emel'le çok da <laughs> eskiye dayanmıyor bizim tanışıklığımız. Ama e, tamamıyla kafalarla ilgili bir durum. Böyle bir çalışmaya imza atmış olduk. Ee, onun haricinde de ben susayım istersen sen biraz da konuş.
<laughs> Güzel gidiyordun. Ben önce e, ilk olarak bu süreçten biraz bahsetmek istiyorum. iki bin on üçün Eylül ayıydı. Eylül sonu gibi. E, Türkiye'deydim o dönem ve bir edebiyat dergisinin yayın kurulunda yer alıyordum. E, Kayahan'la röportaj yapmak istedim. O da memnuniyetle kabul etti. E, korku yazarı olarak. Yani evet, korku kitapları okuyordum, yazmıyordum. Hiç kısa hikaye çalışmam da olmamıştı bugüne kadar ama... E,
Girebilir miyim? Ayakta da dururum.
Şu önemli bir şey.
Böyle de oturabilirsin.
hoş geldiniz.
Tamam, o kadar öne gelmeyeyim. <laughs> Teşekkürler. Merhaba.
Merhabalar.
Ee, ama takip ediyordum tabii ki. Hiçbir denemem olmamıştı. Ee, ve Kayahan'ın da o dönem bir kitabı çıkacaktı. İlk kitabın lektörlüğünü bana vermek istedi. İlk okumasını yapmam için. Hikayeleri vardı. Ee, benim de Siyah Palto'nun yayın aşamasında bir sürecim başlamıştı. Siyah Palto'yu devam ederken, etmeden, başlamadan önce Karanlık Kuşları adında kısa bir hikaye yazmıştım. Fantastikti. Biraz şehir fantazyası, biraz e, low fantasy dediğimiz türde. Ama birkaç sayfa yazıp yarıda bırakmıştım. Siyah Palto'dan dolayı devam edememiştim. Kayahan'ın kitabını okuduğumda içinde bir hikayesi vardı, Küçük Yaratık. Ee, ilk okuduğumda dedim ki kendi kendime, aslında benim Karanlık Kuşları'yla ne kadar da bağdaşıyor. Biz üzerinde e, çalışırsak bu iki hikayenin e, çok iyi bir iş çıkartabiliriz. Kayahan'a teklif ettim. Ortak bir kitap yazmaya ne dersin? Bu iki hikayeyi birleştirelim. Ee, üzerinde çalışalım. Hikayemi ona verdim. O da okudu. Süper olur dedi, harika olur dedi ve iki bin on üçün Ekim ayı gibi biz taslakları hazırlamaya başladık.
Hı hı.
Ee, açıkçası bu süreçte birkaç taslak değiştirdik. Ee, çok kez bir araya geldik, ana karakterleri belirledik, isimleri belirledik, sonra tekrar değiştirdik, yani karakterleri değiştirdik. Arka plan, hikaye örgüsü defalarca değişti.
iki bin on dördün Eylül ayında ya da yine Eylül sonu gibi, Ekim gibi bir sene sonra, biz bu bir sene içinde, e, tabii çok farklı süreçler geçirdik ama hiç o ilk bölümün ilk kelimesini yazmadık. Sadece önümüzde hep taslaktı. Defalarca değiştirdiğimiz bir taslaktı. iki bin on dördün Ekim ayında o beyaz sayfayı açtık, Word dosyasını ve ilk, e, birinci bölümün ilk cümlesini, ilk paragrafını girdik. Kitabın ismi Aralık olacaktı. Aralık oldu. Çünkü, e, benim Karanlık Kuşları hikayemde on iki karanlık kuşum vardı. Ve hani niye on iki? Çünkü bunların her biri bir ayı temsil ediyordu. Yer altında, kanalizasyonlarda, tünellerde yaşıyorlar ve şehrin üzerine, e, gün yüzüne çıkmıyorlardı. Biraz da, e, hani bu habis ruhlu dediğimiz <laughs> yaratıklardan da açıkçası. E, insanların ruhunu emerek besleniyorlar ve her ayın sonunda kendi aylarını tamamlayabilmek için, e, bir insanın ruhunu alıyor, e, ve bir sonraki yıl için daha da güçleniyor. Ve Aralık, Ocak ve Şubat olarak şimdi bir üçleme haline getiriyoruz bunu. E, Karanlık Kuşları serisi olarak. Aralık'ta bu üçlemenin ilk, e, kitabı Aralık ayında geçiyor. E, ilk kuşumuzun, aslında kuş demeyelim buna, gerçi kitapta, e, daha detaylı tasvir ettik tabii ki bunu. Belki bu, e, fantazide, fantazyada, e, tam tanımlayamadığımız o şey dediğimiz ama tasvir biraz daha farklı. Mesela ben şey demiştim, işte yarasavari biraz kuzgundan, e, eklemeler var. Sırtlarında timsah, e, derisi kabukları, pençeleri ve ayakları çok farklı, ağızları ve dişleri çok farklı. Homojen bir yaratık meydana <laughs> getirdik açıkçası. E, kitapta, hikayede tabii bunu daha detaylı tasvir ediyoruz. Ve ilk kuşumuz, ilk yaratığımız Aralık oldu. Ee, şimdi ben genelde şehir fantazyasından gidiyorum. Daha soft fantastik yazıyorum. Burada da yine İstanbul, Siyah Palto'da da böyleydi benim. Yani doğduğum şehir, e, İstanbul, işte yaşadığım şehir Londra ama bildiğim yerleri yazmaktan hoşlanıyorum. Fantastik yazıyorum ama gerçek şehirler içinde bulunmaktan da hoşlanıyorum. Ee, Siyah Palto'daki gibi bu da yine İstanbul ve Londra arasında bir, e, köprü oldu bu hikaye. İstanbul'da geçen bölümler de var ama, e, bu biraz daha geriye dönüşlerde o paralel zamanlar dediğimiz çarklardan geçerek İstanbul'a dönme süreçleri var. E, sonra günümüz Londra'sında devam eden, e, gerçek, e, Restoranlarda, gerçek caddelerde, istasyonlarda bulunan ana karakterlerimiz var. Yaşamlar gerçek Londra'da devam ediyor. Ee, bu şekilde bir arka plan ve hikaye örgüsü oluşturduk. Taslaklarımız dediğim gibi defalarca değişti. Ama az önce Kayahan'ın söylediği gibi e, öyle her şeyi ben yapmadım. Yani birlikte yaptık. E, evet, kitabın kapağı, sırtı, arka yazısı, e, sayfaları, yani elimde o program olsa belki mizanpajını da <laughs> yapacaktık o derece. E, her şeyini düşündük. E, ama e, işte az önce Kayahan'ın bahsettiği gibi çift yazarlı ya da çok yazarlı, çok yazarlı demeyeyim, iki yazarlı kitaplarda ben tecrübem olduğu için söylüyorum. Evet, çok avantajları var. Bir kere şanslısınız. Gerçekten işiniz olduğunda ya da başınız ağrıdığında bugün yazmak istemedim dediğinizde size kol kanat gelecek bir ortağınız var. Hemen onu devreye sokabiliyorsunuz. Bu yönden şanslısınız. Dezavantajlarını hiç görmedik. Çünkü çok uyumlu gittik. Hiçbir ters bir durum yaşamadık. Ya uyumsuzluk yaşamadık. Ben bir fikir ortaya attığımda bunu çok güzel geliştirebildik ya da Kayahan bir şey söylediğinde. Her şey güzel gitti ve bu da kitaba yansıdı. Bizim dediğin gibi üsluplarımız arasında uçurumlar vardı ama o homojen dediğin şey işte kitabı tek kalemden çıkmış hale getirmek. Sanki tek bir yazar yazmış, tek bir üslup var. Bu hale getirebilmek için bu bizim bir senemizi aldı ama o hale geldi. <laughs> O hale geldi ve bu uyum da kesinlikle hikayeye yansıdı. Ben mesela şöyle düşünüyorum, daha önce yazdığım kısa hikayelerimde ya da kitaplarımda kitap bitiyor, bütün editing her şey yapılıyor, yayıncıya gidiyor, belki bir ay iki ay geçiyor ve ben eğer kitabı tekrar işte o dosyayı açıp tekrar okuyorsam